iki bin on yedi yılında okulu bırakmam sonucu çiftçiliğe tam anlamıyla adım attım. O günden bugüne kadar işletmemizi elimizden geldiğince geliştirmeye, büyütmeye çalıştık. iki bin on sekizde arkadaşlarımın yani traktöre yaptığı modifiye sonucu bu işe başlamam için beni teşvik ettiler. Ben de başladım. Bundan önceki traktörümüz arkadaki gözükmeyen traktöre ilk onlara ufak tefek modifiyeler yapıyordum. Sonra geliştirdik kendimizi, işlerimiz büyüdü. Yani ektiğimiz alanlar büyüdükçe daha da fazla traktör alma isteğimiz duydu ya da daha büyük traktörler. Yani o zaman iki tane traktör olan sayımız bugün şu anda dört tane. Traktör renk konusunda da çok fazla eleştiri aldık. Aslında bu bir konsept traktörüydü. Yani bu rengin aslında bir amacı, bir amaç gidiyor. Sadece yani bu renge bakarak aldanmayın. Ee, Küçük yaşlarda Anadolu'da büyüdüğüm için aslında kadınların çok fazla şiddet ya da kötü hayat şartlarında yaşadığını gözlemledim. Bu küçüklükten bana kalan bir şeydi. Yani bu ön yargıyı, insanların ön yargısını kırmak için böyle bir proje başlattım. Renk seçimimiz ondan yani. Pembe traktörün aslında renk seçimin amacı bu. İnsanlar biraz da dikkat çekme amaçlı düşünse de keza öyle değil. Yani amacımız bir sosyal mesaj vermek. Ee, Tepkiler konusunda da yani sosyal medya şu anda ikiye ayrılmış durumda. Bir kısım çok beğeniyor, bir kısım da beğenmiyor. Yani beğenmeyenlerin nedeni biraz ön yargılardan dolayı düşünüyorum.
Yani erkek adamın traktörü pembe olur mu? Pembe erkeğe yakışmaz. Traktöre pembe gitmez vesaire vesaire yorumlar alıyorum açıkçası. Yani açıkçası ben beğendim rengini. Çok da güzel oldu. Çok da dikkat çekti. Şu anda toplamda on milyona yakın gösterim aldı.